Erdinç çok orijinal bir adam. seksen kilo ağırlığı var ama en belirgin özellikleri bıyıkları. Birisi tutam tutam yapıştırmış gibi. Kendini doğaya adamış, rollenmiş. Elinde bir gaman balta seti. Gittiği her yeri toprağa sanıyor. Yapgu gibi dolanıyor ortalarda. Koya gidelim kampa dedim, et falan aldık. Teknoloji devrinde ilkel yöntemlerle yaşıyor. Mangal için kömür aldırmadı. Çılı çırpıyla hallederiz dedi. Geldik, büyük bir çalı var. Onun önüne konuşlandırdı otağı. Erdinç bu hikaye ateşin bulunmasına kadar gitmez inşallah. Çakmak çıkardı. Dualar eşliğinde ateşi yaktı. Hayır, işine de karıştırmıyor. Bir baltası var, yanından ayırmaz. Yeni almış, kullanmak için can atıyor. Uzaktan kütüğe falan atıp saplamaya çalışıyor. Akıncı olmaya yemin etmiş herif, birimizi götürecek. Bir saat oldu, daha hala açız. Bir gittim baktım, adam pişene fırsat vermiyor. Yiyor, kemikleri de çalının arkasına atıyor. Oradan da bir ses geliyor böyle homurtulu. Ben bak mangala kayın ben oraya bir dedi. Baltayı da alıp gitti. Ulan dedim sıkıntı çıkacak, içime doğdu. on dakika sonra bir patırtı koptu. Dallar kırılıyor ama sanasın ağaç göçürdüler. İrkildim, ayağa kalktım. Erdinç'in sesini duymaya başladım zaten. Kaçın kaçın birader, gelenler var diyor. Dedim ulan bu samuray harbiden Kıpçaklarla savaşa girdi. Kendini o moda soktu. Gençler vaziyet alın, bir şeyler olacak. Oğlum Erdinç bir koşuyor ama elinde balta yok. O kadar hızlı ki bıyıkları rüzgardan ters dönmüş adam. Suratta bir gaflet, telaş, korku, gördüklerine inanamayan adam tipi var. Yanımıza kadar yetti. Mangalın üstündeki etleri aldı, fırlatıyor geldiği yere doğru. Bu onları oyalar diyor. Lan ne oluyor oğlum, Kızılderili kabilesine mi bulaştın? Yamyamlar mı geliyor Erdinç, ne oluyor dedim. Daha beter, daha beter Adem'im, domuz, domuzlar geliyor dedi. Lan çalının arkasında kemikleri yiyen domuzmuş. Erdinç kalkınca domuz bunu fark etmiş, ilerlemeye başlamış. Bu da elinde balta var, savaşçı koyayım. Domuzun peşine gidip bir köşede kıstırıp baltayı vuracak. Takip ediyor. Tam noktasına getirdiğinde baltayı alıp da bir fırlatıyor. Domuz meğersem kendi birliğine yaklaşmış. Baltayı vurunca domuza denk getirmiş ama saplayamamış. Hepsi bir anda ayağa kalkmış. Erdinç'i görünce üstüne doğru hürya koşmaya başlamış.